Kalan günlerimizi böyle geçirmeyelim ne olur.
Niye? Sonunda ne olacağı belli değil mi zaten? İkimizin de geleceğini çizmişsin işte.
Bir dakika. Alo. Baba?
Alo. Efendim? Alo.
Alo baba, konuş benimle, neredesin? Baba duyuyor musun beni?
Baba? Baba! Neredesin?
Konuş. Anlat onlara. Anlat. Her şeyi.
Yaman.
Baba neredesin?
Ne oluyor?
Baba!
Baba söyle neredesin?
Dinleyin beni.
Alo baba söyle neredesin?
Şu an ikinizle aynı anda konuşuyorum.
Yaman!
Yıllar önce bir hata yaptım. Büyük bir yanlış.
Selim abi içer.
Turunç Nadir'e ait olan bir malı çaldım. Nadir teslimatın parasını önceden almıştı adamlardan. Benim çaldığım mal yerine ulaşmayınca adamlar peşine düştüler Nadir'in.
Hafta sonu yanınızda olacağım, tamam mı aslanım?
Tamam.
İşlerimi bitirip bitirmez geleceğim.
Tamam.
Aferin sana.
Tamam.
Hadi bakalım.
İçimde çok kötü bir his var.
Burada elimi kolumu bağlıyorsunuz. İşlerimi bitirir bitirmez geleceğim.
Lütfen gitmesek.
Hadi bakalım acele edin. Hadi canım.
Yaptığım şeyin nerelere gideceğini göremedim.
Serkan!
Nadir'in karısını, çocuğunu benim yüzümden öldürdüler.
Serkan! Serkan!
Cezam çoktan kesilmişti. Şimdi o cezayı ödeme vakti geldi.
Baba, neredesin?
Yıllar önce bunun için kaçtım sizden. Sizi koruyabileyim diye. Yanınızda kalırsam başınıza bela olurum diye.
Alo. Alo.
Abi babam Turunç Nadir'in elinde.
Ne olur, ne olur onlara bir şey yapma. Onların bir günahı suçu yok. Bak yeni öğrendiler her şeyi.
Karımın, oğlumun sana yalvaracak vakitleri yoktu.
Ben onların ölmesini istemedim ki. Onlara bir zarar geleceğini bilseydim.
Bu gece bitecek bu iş.
Emredersin abi. Başla.
Tamam. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Orkun Bey'i bekliyorum da.
Burada değil.
Onu almamı söylemişti de buradan.
Yok, gelmedi.
Anladım, tamam. Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. İyi nöbetler sana.
Sağ ol.
Tamamdır.
Hayır memur bey, hayır. Nerede tutulduğunu bilmiyoruz. Ama hayatı tehlikede, onu biliyoruz.
Tamamdır abi. Hasan işi halletti. Patlayıcı koydu arabaya.
Ne kadar zamanda varılır oraya?
Yaman bindi de de mesaj atacak. Bomba devrede. Kumanda sende. Abi istersen hiç bekleme. Bindikleri anda bitsin bu iş.
Hayır. Turan'ın gözünün önünde olacak. Her şey benim gözümün önünde olacak.
Sen bilirsin abi. Kaçmak için yeterli zamanımız da olur. Onu da merak etme.
Kaçmak isteyen kim? Dedim ya, her şey benim gözümün önünde olacak.
Ama abi polisleri de takacaklar bunlar peşine.
Cengiz, her şey gözümün önünde olacak. O kadar.